e, son hesabı yüz sekiz diğer hazır değerler. Diğer hazır değerlerle ilgili nasıl sorular gelebilir? Kredi slipleriyle ilgili, kredi kartı slipleriyle ilgili, kuponlarla ilgili ve yoldaki paralarla ilgili sorular gelebilir. E, kredi kartı slipleriyle ilgili e, birçoğumuz bu hesabı duymuştur. Satış yaptığımızda, kredi kartıyla satış yaptığımızda kullandığımız yüz sekiz diğer hazır değerler. Ama kuponlar ve yoldaki paralarla ilgili daha önceden duymamış, ilk defa duymuş olabilirsiniz. Kuponlar ne? Öncelikle onu bir bilelim, onu bir hatırlayalım. Hisse senetlerindeki kar payından temettü gelirleri bizim kuponlarımızdır. Bunlarla ilgili kayıtlarımız, kalıp kayıtlarımız vardı zaten. Size daha önceden menkul kıymetleri anlatırken bahsetmiştik. Tahvillerle ilgili ise sadece faiz gelirleri altı yüz kırk iki faiz gelirleri vardı. Bunlar kuponlar. Eğer kuponlar e, vadesi e, gelmiş ancak daha hesaba geçmemişse yapılacak olan kayıt e, neyse faizi altı yüz kırk iki altı yüz kırk e, iştiraktan temettü gelirleri olabilir. Bu böyle uzar gider. E, karşısında yüz sekiz diğer hazır değerler hesabı kullanılır. Bu kupon kuponla ilgili gelebilecek soruda. Ne zamanki kupon bedeli tahsil edilmiştir der, o zaman yüz sekiz hesabı kapatılır ve banka hesabı kullanılır. Kupondan kastımız bu. Yoldaki para ne? Alıcının virman emrinin bankaya vermesini bildirmesi. Yani bana olan borcu alıcılar, ben bir satış yapmışım ve karşımda da alıcılardan Neşe var. Neşe'nin bana borcu var. Neşe diyor ki ben size virman emri yaptım. Banka dekontunu, yani virman emriyle ilgili dekontu bize gönderiyor ve biz bunu yoldaki para olarak kayıta alıyoruz. yüz yirmi hesabını kapatıyoruz. Karşısı yüz sekiz diğer hazır değerler olmuş oluyor. Ne zaman ki hesabımıza o para yatıyor, yüz sekizi kapatıyoruz ve artık bankadaki dekonttan hesabımıza yattığını anlıyoruz ve kaydımızı yapıyoruz. Kredi kartı ile ilgili satış en başında da söylemiştim. Yurt içi satışlarımızı yaptık ve karşısında e, kredi kartıyla posta bir işlem yapıldı ve yüz sekiz diğer hazır değerlere aldık. Bu posun vadeleri var. Ertesi gün hesaba geçen on gün sonraya, altmış gün sonraya, kırk gün sonraya bu bankayla yaptığınız anlaşmaya göre. Anlaşmama göre benim on gün sonra hesaba yatacağını farz edelim. Ben satışımı yaptım, bu kaydımı yaptım. on gün sonra benim hesabıma para yattı. yüz sekizi gelirim, kapatırım ve benim banka hesabıma para yatar. Ancak soru eğer diyorsa ki komisyon bedeli kesildikten sonra diye, hemen komisyon giderlerine bunu kayıt etmemiz gerekiyor. Ne kadar? on bin liralık kredi kartıyla satış yaptık. on bin lira bizim yüz sekizimizde duruyor.
Ama banka dedi ki on bin liram var ama ben senden yüz lirayı kestim. Komisyon gideri olarak e, dokuz bin dokuz yüz lira senin hesabına yatırdım. Banka hesabım dokuz bin dokuz yüz lira, e, diğer hazır değerlerim on bin lira, aradaki yüz lira benim komisyon giderlerim olmuş oluyor arkadaşlar. Eğer soru komisyon gideri olarak belirtiyorsa, eğer belirtmiyorsa bunu dikkate almıyoruz. Kredi kartı ile satıştan çok soru gelir mi? Gelmez muhtemelen. Ama kredi kartı ile yapmış olduğumuz kredi kartı satışlarının belli bir süre sonra vadesinde, vadesinden sonra vade dediğim on günlük, otuz günlük, kırk günlük artık ne kadarsa hesaba geçmesiyle ilgili bir soru gelir. Çünkü yüz sekizi karıştırabileceğinizi düşündükleri için bu sorunun gelebilme ihtimali var. E, yoldaki parayla ilgili kayıt karşımıza gelebilir. Yoldaki paranın artık hesaba geçmesi gibi bir soru gelebilir. O zaman yüz sekizi kapatıp banka hesabını kullanacağız ve kuponlarla ilgili karşımıza soru gelebilir. Gelirse her türlüsü gelsin, biz soru kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayacağız. yüz sekiz hazır.